Tire'nin Dereli Köyü'nde başlatılan üçüncü baraj projesinde sona geliniyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfi AKCA, barajda iki bin yirmi üç yılının ilk aylarında su tutulacağını söyledi. Küçükmenderes Havzası'nda yaşanan su kıtlığı ile ilgili önemli çalışmalar yürüten Devlet Su İşleri Müdürlüğü, Eskioba ve Yenişehir'den sonra Tire'de on beş milyon liralık yatırımla üçüncü barajın yapımına başladı. iki bin on altı yılında ihalesi yapılan barajda inşaat çalışmaları hızla sürerken D S İ Genel Müdürü Lütfi AKCA, Tireli üreticilere müjdeli haberi verdi. Barajda iki bin yirmi üç yılının ilk aylarında su tutulacağını söyledi. Temelden yüksekliğe kırk beş metre olarak projelendirilen Tire Dereli Barajı'nın gövdesinin kil çekirdekli kum çakıl dolgu tipinde projelendirildiğini kaydeden D S İ Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfi AKCA, inşaatta şu ana kadar gövde, dolu savak, rölakasyon kazıları ile kondüvi, su alma yapıları ve batardo imalatlarını tamamladık. üç yüz bin metreküplük gövde dolgusunun ise yaklaşık yüz bin metreküplük kısmını bitirdik. Hedefimiz iki bin yirmi üç yılının ilk aylarında barajda su tutmak diye konuştu. Tire'de daha önce Yenişehir ve Eskioba barajlarını tamamlayarak bölge üreticisinin hizmetine sunduklarını hatırlatan D S İ Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfi AKCA, ilçenin üçüncü barajı olacak Dereli Barajı'nın bin dört yüz yirmi dekar araziyi modern sulama ile tanıştıracağını söyledi. yedi yüz yirmi bin metreküp su depolama kapasitesine sahip olacak barajın bölge ve ülke ekonomisine de büyük katkı sağlayacağını vurgulayan D S İ Genel Müdürü, baraj sayesinde bölge üreticisinin iki bin yirmi iki yılı rakamlarıyla her yıl ortalama üç milyon beş yüz elli bin lira ek gelir elde edeceğini açıkladı.